Merhaba Kanal T izleyenleri, Bir Sektörün Aynası programında daha hep birlikteyiz. Bugün İzmir'in Bergama ilçesinde Özaltaylar'ın konuğuyuz. Özaltaylar'la sohbetimize başlıyoruz. Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Öncelikle sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Benim ismim İbrahim. Özaltaylar firmasında New Holland satış temsilcisi olarak çalışmaktayım. Traktörlerimiz hakkında isterseniz bilgi vereyim size.
Evet, çok seviniriz.
Şimdi traktörlerimiz en küçük çiftçiden en büyük çiftçiye kadar bütün kesime hitap eden traktörlerimiz vardır. En küçük traktörümüz biliyorsunuz T480'den, bizim favori traktörümüz T480'den ta ki T7000, T8000, T8000 serilerine kadar gelen traktörlerimiz vardır. Bu traktörlerimiz mesela yeni çıkan bir modelimizden bahsetmek istiyorum size. T8 diye adlandırdığımız bir modelimiz. Bu modelimiz mükemmel bir traktör. Amerika'da yapılmakta, imal edilmektedir. Common motorlu bir traktörümüzdür. Mesela bu traktörümüzde çok ilginç bir detay var. Uydu sistemi vardır bu traktörümüzde. Atıyorum mesela ilk önce tarlaya gittiniz. Tarlanın etrafında traktörü gezdiniz ilk önce. Daha sonra bu traktörü normal şekilde pullukla indirip bir defa gidip geliyorsunuz. Daha sonra da otomatiğe bağlayıp onu kendi bildiğine bütün tarlayı tek başına sürüyor. Yani hiç kendiniz olmanıza gerek. Siz gidin kahveye okeyiniz oynayın yani. <laughs>
Artık insan gücüne gerek kalmadı yani.
Yani tabii gitgide teknoloji gelişmekte. Teknolojiye mümkün değil yetişmemiz. Ve bu teknoloji gelişme konusunda da New Holland lider konumunda. Diğer firmalar bizleri takip ediyorlar.
Sağ olun İbrahim Bey verdiğiniz bilgiler için. Teşekkür ediyoruz. Evet Kanal T izleyenleri, şimdi de Özaltay Otomotiv'in sahibi Mustafa Altay ile birlikteyiz. Biraz kendinizi tanıtır mısınız bizlere?
Benim ismim Mustafa Altay. 1966 doğumluyum. Aslen Balıkesirliyiz. 91 yılından bu yana traktör sektöründeyim. 2002 yılından bu yana da traktör bayiliği yaparız. Türk Traktör Fiat bayiliği yaparız. Türkiye'nin her tarafına traktör sevkiyatımız vardır.
Özaltaylar Otomotiv olarak neler planlıyorsunuz?
Evet. Planladığımız Türkiye'de olmayanı yapmak istiyoruz. Türkiye'de olmayan nedir bizim gözümüzde? Tarım marketi kurmak. Tarım marketi geldiği zaman bir kamfırı göz önünde bulundurun, bir kipayı göz önünde bulundurun. Kapıdan girdi mi adam, cebindeki parayı bırakıp da gitsin. Öyle bir
Güzelmiş.
mekan yapmak istiyoruz. Şimdi benim Allah nasip ederse Allah verdi. 4 tane evlatımız var. 3 tane oğlan, bir tane kızımız var. Oğlanlarımız bir tanesi bu sene liseyi bitirdi. İnşallah üniversiteyi kazanır. Bir tanesi de liseyi seneye bitirecek. O da kazanırsa işimizin içinde yorulmalarını bekliyoruz yani.
Zirai kısımda okumalarını istiyorsunuz o zaman.
Evet, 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 evet.
Ziraat mühendisi gibi.
En büyük destekçim ise Nuran Hanım eşim.
Hı hı.
Benim büyük destekçim. İyi ki var. O olmasa bu şekilde olmayız.
Zaten söylemişlerdir, her başarılı erkeğin arkasında bir bayan vardır diye.
Evet. Evet, evet.
Nurhan Hanım sizden desteklerini esirgememiş.
Hı-hı. Yok, esirgemede çok destek veriyor. Ona teşekkür ediyorum aynı zamanda.
Peki sektörün aynası izleyenlerine, Kanal T izleyenlerine en son söylemek istediğiniz nedir?
Ben Türk çiftçisine buradan sesleniyorum. Gelsinler Özaltay'dan bir alışveriş yapsınlar veyahut da bir tanısınlar bizi, bir ziyaret etsinler. Alışveriş yapmaları da önemli değil. Bir bizi görsünler, bizi bir tanısınlar. Temennim budur yani.
Çok güzel. Bizler sizlere çok teşekkür ediyoruz. Burada bizi konuk ettiğiniz için, bize zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet Kanal T izleyenleri, şimdi yanımızda Mustafa Bey'in eşi Nurhan Hanım var. Biraz kendisini tanıyacağız. Mustafa Bey'i ondan dinleyeceğiz. Merhabalar Nurhan Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim sizler.
Bizler deyiz, teşekkürler. Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Nurhan Altay, Mustafa Bey'in eşiyim. Küçük oğlumuz Emir Bey. Mustafa Bey kendi de bahsetti biraz önce. İyi bir aile babası en önce, iyi bir eş, iyi bir iş adamı olduğunu düşünüyoruz. Çok yoğun. Bundan öncelikle bahsedebiliriz. İşine çok vakit ayırdığı için ki ayırmasaydı herhalde bu başarıyı da elde edemezdi. O yüzden de saygı duyuyoruz kendisine.
Mustafa Bey demek ki çok iyi bir iş adamı olmasının yanında çok iyi bir de aile babası.
Kesinlikle. Hı. Vakit ayıramasa da ama biliyoruz ki az vakit kaliteli zaman, ona inanıyoruz. Onu da yapıyor kendisi sağ olsun.
Çok teşekkür ediyoruz size Nurhan Hanım. Hoşça kalın.